<laughs> Bizim buralarda ünlüdür eşkişki.
Ha, tadı da güzel.
Ötme. Özendirdin bayağı.
İyi de asıl bu zaman gidiyor ya.
Silkele bakalım azıcık şöyle.
Ha?
Ağacı silkele bakalım neler olacak. Evet çok değerli takipçilerimiz, heyecanımı sizle paylaştım. Ee, gördüğünüz gibi biraz heyecan vardı ama ilk deneyimim. E, bu kadar heyecan olması da güzel. Motive edici oldu biraz da. Bildirimi sundum, inşallah e, güzel bir şekilde bilime bir katkısı olmuştur. Batarken ufuktan.
Güneşin.
Nasıldır o? Ba- batarken ufuktan.
Batarken <clears throat> ufuktan güneşin.
Akşam güneşi. Ahmet kafayı karıştırdık.
Akşam güneşi. Ya kafaya gel.
Selamun aleyküm abilerim, babalarım, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Aman ne yaptın?
İyi oğlum sen et.
İyi, ben de soğuk mu hava?
Çok soğuk.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak. <laughs> Yo, sıcak.
Hayır, Erzurum dayı gibi.
<laughs> Aynen öyle. Evet arkadaşlar, bugün eksi üç derece, eksi on üç dereceye uyandık.
On üç.
Hissedilen on beş, on altı, on yedi.
Bilmiyorum, ben daha fazla hissediyorum.
Herkesin ısısı kendine. Bak hem oğlum <laughs> eksi yirmi hissediyormuş.
<laughs> Çünkü nefes aldıkça burnun içindeki bir kıllığa donuyor ya. Böyle bir soğuk var.
Evet. Nasıl ta ciğerine kadar soğuk varıyor.
<laughs> Evet Allah. Dışarılarda çalışanlara kolaylık versin abi.
Amin inşallah, Allah razı olsun. Şimdi bu anı da kaydetmek istedik. Çünkü böyle bir soğuk herkese <laughs> nasip olmaz.
Olmaz.
<laughs> Yani bunu Kütahya. E,
Bir de Ege bölgesinde herkese nasip olmaz abi.
tabii. Yani Afyon'a nasip olur. Ama doğuda da kanka yani sayılı yerlerden. Atıyorum Sivas, Erzurum. Hemen hemen bu kadar soğuk olur. Yani bunun üstünde şöyle gel bak. Soğuk normalde hissedilen bir şeydir. Kendin biliyorsun.
Evet.
Soğuğu hissedersin ya. Burada mesela biz insanlara hiç soğuk demesek soğuk görünüyor kankam.
Görünüyor. Bu gar değil. Bu granın havada donması.
Buz. Buz. Hava donmuş.
Havanın donması yani bu. Bu şekilde ama güzel de bir manzara yaratıyor abi.
Değil mi?
Ya baksana ya, vallahi acayip. Hava bir şey.
Gel bak dışarılara bak.
Şuna bak şuna, şu netliği çekebilir mi?
Çekebilir.
Hani granın resmini gösteriyorlar ya.
Kar tanesini.
Bu bir de granınkini gösterirler.
Şöyle netleyen bak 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 bak. Dur. Ha.
Birazcık silkelettir.
Şuradan şöyle çekeyim. Vay. Nasıl?
Acayip.
Ha, şöyle. Gel bak dışarılarda da göstereyim hacı. Sarkıtla, dikitle. Heh, netleyemedik.
Bu ağaçlara bak. Hiç kafamı kaldırmadıydım.
Nasıl ha?
<laughs> Ağaçlar.
Girdin çıktın hiç manzaranın farkında değilsin.
Ha, bizim iyi ağacına bak.
Hay daha iyi. Bir de ne iyi değilsen ya.
Var mıdır?
Vah. Ne olur?
Varsa, varsa yerim, bir şey olmaz, ne olacak?
Hayır, nasıl olmuştur iyi de?
Katlanmıştır.
Donmuştur. Kıtır kıtır leblebi gibi olmuştur.
Değil lan, donma.
Nasıl donmaz ya?
İçinde sıvı yok ki.
Sıvı mı yok?
Ha.
La katı da dona.
Tamam mı?
Nasıl donmaz? Toprağa bir tane kazma vur bakalım ne olacak.
Donmuş mu?
Oo.
Aha iyi de daha var hala.
Hadi bakalım. İyi bakalım yiyebileceğim mi, nasıl olacak.
Yersen. Bak. Pamuk gibi yumuşacık.
O diyor donmamış mı?
Aa.
İyi bir göre.
Anam yalnız dışı basmış hadi.
<laughs> Batmış mı?
Aha.
Nasıl bir batma?
Ne biliyorsun? Karalıklar var.
Dalından iyi de ağaca.
Mı?
Nasıl?
Çok süper.
Eşkişkin.
<laughs>
Tadı meşhur. Bölgemizde yetişiyor bu eşkışkın. Birçok özelliğe özelliğe meşhurdur.
<laughs> Bizim buralarda ünlüdür eşkişkin.
Ha, tadı da güzel.
Ötme. Özendirdin bayağı.
İyi de asıl bu zaman gidiyor ya.
Sirkele bakalım azıcık şöyle.
Ha?
Ağacı sirkele bakalım neler olacak. Vay vay. Vay.
Kral açıyor. Abi tabii bu kışın ahırlarımız da donuyor.
Evet.
Dün mesela buradaki danalarımızın suyu dondu.
Hadi gale.
Sabah buradaki ineklerimizin musluğun suyu donmuş.
Evet.
Bu gibi şeyler oluyor. Bir de karabacağımız donuyor herhalde.
Gübre helezon dondu. Oğlum tüyleri beyazlamış. Dede olmuş gel.
Çok çirkin olmuş.
Gel. Gel gel bak tüylere bak beyaz beyaz. Gel bakalım be. Gel yavrum koşuşa bak şunun hareketlere bak. Gel bakalım. Gel. Gel ne yapıyorsun sen gel. Yakından çekin seni biraz daha gel. Gel bakalım. Karabacak. Sen nasıl bir oyuncusun ya? Gel. Gel bakalım. Gel bir gel. Ha? Aferin. Gel bakalım. Aferin sana. Aferin. Gel şu beyazlıktan bir göster bir insanlara gel. <laughs> Hayvan soğuktan yaşlanmış, kırarmış la.
Donmuş yazık.
Bu sarkıtlığımız. Ama şimdi bunlar bir şey değil. Bu sarkıtlar.
Biz önceden ne gördük? Ta yere değiyordu ya.
Kanka bacağın gibi yere değer değil mi?
Tepe kalınlığı bu kadar aşağıdan böyle şey yapardın galiba mızrak.
Harbiden onlarla savaş yapılırdı.
Ama ben bunları kırdım ya. Normalde böyle değildi.
He, daha büyüklerde kırdın, temizledin.
Ha. Dün sabah giderken şıkır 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 bir güzel tarayıp geçtiydim.
Şıkır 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 şıkır. Evet. Abi şimdi biz sabah sekiz buçukta çıktık. Hayvanlarımıza baktık. Şimdi eve geri gireceğiz. Hayvanlara bakarken video çekemedik size çünkü soğuktan insanın ne konuşası geliyor, <laughs> ne elin ayağını hareket ettirese.
<laughs> Allah Allah.
Şimdi eve geri giriyoruz. Benim bir söylediydim size sempozyumda bildiri sunumum var. Bu videodan sonra okula gideceğiz. Onu e, araya koyacağız. Bildiriyi sunacağız. İnsanların canının çok sıkılmaması adına tamamını değil de bir üç beş dakikasını. Sonra tekrardan geleceğiz köyümüze.
Evet.
İşlemimizi yapmaya devam edeceğiz.
Öyle mi?
Evet abi.
Tamam abi. O zaman biz kahvaltıya gidiyoruz.
Sonra?
Siz de sempozyuma gidiyorsunuz.
Evet abi.
Görüşürüz.
Çok değerli takipçilerimiz merhaba. Bugün videoyu farklı bir şekilde açtım. Çünkü bugün köyde değiliz. Çiftlik işleri yok.
Ali kardeşimle birlikte okula gidiyoruz, derse gidiyoruz.
Ramazan Best.
Bugün <laughs> bildiri sunumum var. Normalde Bolu'da e, olacaktı. Pandemiyle birlikte online eğitim e, çerçevesinde online yapıyorlarmış görüşmeleri. E, saat üç gibi, üç buçuk gibi benim de sıram var. Sıram geldiğinde bildirimi sunacağım inşallah. Şu an üniversitedeyiz. E, fakülteye doğru ilerliyoruz. Şimdi kamerayı, hadi bakalım Ali'yi de yakışıklı yakışıklı çekeyim.
Beni yakışıklı çek bakayım.
Sigarayı da sansürleyeceğiz.
Buradan çek oğlum, şuradan, şuradan çek.
<laughs> Dur bir.
Tel, telif attırıp müzik açayım mısın burada?
Hayır, öyle bir şey yok.
Şu an açıyorum.
Hayır hayır ya.
Tamam hadi.
Sabote etme videomu kardeşim. Bak takipçilerim seni çok kötü linç eder.
Tamam hadi açmıyorum.
Şimdi şey yapacağım. Ee, kamerayı arkaya çevirip sizler için üniversite içerisinden birkaç tane görüntü alacağım.
Ali ile video gelsin mi?
Biraz sonra bildiride görüşmek üzere. Katılımcılar merhaba. Ben Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Yüksek Lisans öğrencisi Ramazan Çelik. Sosyal Bilgiler eğitiminde tezli yüksek lisans yapıyorum. Öncelikle sizin huzurunuzda araştırma boyunca bizden hiçbir katkısını esirgemeyen ve araştırmamızda bize rehberlik eden hocamız Hafize Ertürküresin'e ve çalışma arkadaşım yüksek lisans öğrencisi Hasibe İrem Zengin'e çok teşekkür ediyorum burada. Bizim konumuz üç kuşağın bakış açısıyla pandemi döneminde değişen değerler. Evet, şimdi diğer bir e, kuşak ebeveynlerin bakış açısıyla değişen değerlere bakacak olduğumuzda sorumluluk karşımıza en çok çıkan değer. İnsanların sorumlulukları arttı. Hem evde hem de işte hem de çocuğumuzun uzaktan eğitim almasından dolayı sorumluluk çok aldım. Şimdi öğrencilere göre baktığımızda uzaktan eğitim olması sadece öğrencilerin en çok sorumluluk duygusunu hissettiği yerde. Ancak ebeveynlere baktığımızda artık öğrencilerin uzaktan eğitimde sorumlu olması da ebeveynler için sorumluluk haline geldi. O yüzden yine sorumluluk değeri ebeveynler bakış açısından artan, değişen değerlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sunumum bu kadardı.
Biz teşekkür ederiz Ramazan Bey. Ee, ailede kavgalar, aile içi kavgaların arttığını, şiddetin arttığını söyleyen hiç olmamış mı?
E, <clears throat> oldu hocam. E, olumsuz yönde etkilendiğinde olmayan söyledi. Yalnız düşük frekansta olduğu için şu anda e, buraya almadım.
Yani bayağı da arttı diye biliyorum ben istatistiklere bakılırsa. Pandemi e, böyle şeylere de sebep oldu. Boşanmaların artması falan gibi şeylere. Arkadaşımıza sorular olanlar var mı? Varsa kısaca alalım.
Herkes anlamış demek ki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir soru.
Evet çok değerli takipçilerimiz, heyecanımı sizle paylaştım. Ee, gördüğünüz gibi biraz heyecan vardı ama ilk deneyimim. E, bu kadar heyecan olması da güzel. Motive edici oldu biraz da. Bildirimi sundum, inşallah e, güzel bir şekilde bilime bir katkısı olmuştur. Buradan da tekrardan sunumda bahsettim ama bu araştırmada bize öncülük eden, rehberlik eden, hiçbir katkısını bizden esirgemeyen Hafize Er Türküresin hocama çok teşekkür ederim ve çalışma arkadaşım, sınıf arkadaşım Hasibe İrem Zengin'e de teşekkür ediyorum.
Ve çalışmaya hiçbir katkısı olmayan Ali Can Demir'e de teşekkürlerimizi iletiyoruz.
<laughs> Gelirken ve giderken bana katkı sağlayan sınıf arkadaşım, emlakçı, gayrimenkulcü Ali Can Demir kardeşime de çok teşekkür ediyorum abi.
Thank you babes.
Elindeki sigarayı sansürleyeceğim yalnız. <laughs> İnsanlara kötü örnek oluyorsun kardeşim.
Ya onu ver öyle.
<laughs> İyi bakalım. Şimdi e, Kütahya'da üç gündür bayağı bir kar yağışı var. Bu yoğun kar yağışı güzel manzaralar ortaya çıkardı. Biraz daha o manzaraları çekeceğim sizin için. Evet çok değerli takipçilerimiz. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyorum. Ben oğlum buradan size el sallıyor. Hoş geldiniz videoya der gibi. Tekrardan. Şöyle ben de önlerine doğru gidelim. Yarıya böldük abi. Yarısı burada şu anda su içiyor. Yarısı da burada. Kaçırma bakalım, kaçırma, onlar içecek olsun. Şöyle devam edelim. Ne zamandır size Angus hayvanlarımızı çekmiyorduk. Bahaneyle de onları çeken. İkisi ne gali ya? Evet sen ağır ağır sıra sıra içerli abi.
Nasıl gidiyorlar?
Susamışlar.
İlk buradan mı tost
Tosbiyi çıkarmadım.
Niye ya?
Yoruluyor yürürken ya.
Nasıl bir hayvan ne o?
<laughs> Çok ilginç. Ne yaptın bakalım?
Çok güzel.
Hoş geldin videoya.
İyi kanka sen ne yaptın? Hoş bulduk.
Eyvallah, ne yapayım ben de. Bu Angus hayvanları şu anda Türkiye'de popüler bir hayvan ırkı.
Yani tam popüler olmasa da
İnsanlar bayağı bir popüler kanka benim.
popüler bence simenter ya valla. Bilmem ne bilmem ne.
Ya o popüler değil de şey, e, genel kullanım yani, böyle insanlar kullanıyor.
Ha.
Ama bu araştırılan, merak edilen, acaba Angus yapsak nasıl olur? İşte F bir meleziyle nasıl melezleyem? Anamı alam, içine babamı katam, yoksa anayı kara takım mallardan tutan babayı boğa mı yapsak?
Boğam tam.
Falan filan sürekli araştırılan bir şey bence.
Çeşit çeşit değil mi?
O yüzden popüler yani.
Yani o, o yönü güzel ya. Angus.
Yaygın kullanım olmasa da.
Mesela YouTube'a biz bir simenter çekip bir de Angus çekip atsak Angus'u daha çok izleniyor, daha çok merak ediliyor.
Evet. Mesela Şarole'ye attık.
Demek istediğim buydu herhalde. İzlenmedi.
Angus kadar olmadı ama Angus'un iki videosu.
Ha.
Aha Şarole demişken.
Ha. Herhalde de mis gibi hayvan.
Evet. Maşallah. Gemi gibi değil mi?
Ha.
Bu da İsmail abimin baktığı hayvan.
Maşallah. Evet.
Maşallah güzeldi.
Evet abi. Şimdi anguslarımız <laughs> bızağlara bak saçılıyor.
Gara gara değil mi?
Ya en güzel özelliği bu işte abi. Bızağları yanında kendini büyütüyorlar. Dayanıklılar. Kolay kolay hasta olmuyorlar.
Tabii. Soğuktan bıyıklar böyle buz tutuyor ya.
Değil mi?
Sabah bu alan falan öyle tutmuş.
Şimdi çok süte bağlı olarak ishal görülüyor bunlarda.
Evet.
Ancak simentaller oranla öhö dedikleri yok bundan maşallah.
Niye ki bu?
Dayanıklılar abi, hayvanların ırkları.
Doğasından ayırmıyoruz ya ona herhalde.
Ondan mı diyor?
Simental biraz sürekli içiyorlar belki onadır. Sürekli kendilerini sıcak tutuyorlar.
Ha, istediklerinde istedikleri zaman gidip istedikleri kadar içebiliyorlar diyor.
Evet. O yönleri belki hastalanmalarını engelliyor.
Evet. Olabilir abi, şöyle yakın plandan alalım.
Susamışlar.
Susamışlar maşallah. Yayıldılar, içiyorlar. Buzağlar çok meraklı. Ne yapıyorlar?
Kızlar geziyorlar. Ben bunları bir çevireyim. Bunlar açık işaret ettirecek.
Demin gaz kovaladı.
Ne gazı lan?
<laughs> Bızağı gazdan peşine bir düştü. Acar gaz kovaladı. Çekemedim. Anguslan baskın gene sahip olduğunu size anlatıyoruz her zaman. Mesela şöyle göstereyim. Bir şarole melezi. Simsiyah, boynuzsuz bir Angus buzağı doğurdu. Tabi bu tamamıyla orijinal bir Angus olmuyor. Ee, Angus melezi. Yalnız özelliklerine bakınca Angus. Simsiyah tüyle, boynuzsuz yapı, küçük ölçülerde doğmuş. Şöyle göstereyim mesela. Bu buzağı bunun yavrusu. Evet, sularını içenler yavaş yavaş yem yemeye doğru ayrılıyorlar abi. Gel bakalım, hadi bakalım.
İlk çıkanlar geri dönüyor.
Evet. Sırayla abi medeni bir şekilde yollarına devam ediyor hayvanlar.
Birinciler gidiyorlar değil mi? Hiç böyle başka bir yere kaçan yok.
Değil mi? Maşallah.
Liderler nerede bunların liderleri?
Ya bak bir de şu köpeği buzağı sandım.
Burada mı gidiyor?
<laughs> İlk bakışta. Liderlere o ortada, başın bir arkasında. Boynuzlu.
Götür ya.
O liderlik yapıyor. Babam, babamızı çeken mi?
Babamız nerede?
Burada abi sürünün babası.
Daha geliyor. Bu da acık zayıfladılar.
Abi boğanın kilolu olmasına gerek yok ki zaten.
Gerek yok. Daha tospikli.
Maşallah. Heybetini gizli tut yiğidim, duruşun çakalları korkutuyor demiş.
Tabii. Kim demiş? Yiğidin biri.
Yiğidin biri. <laughs> Heybetini gizli tut demiş.
Maşallah güzel heybetli hayvan abi. Bak yanındaki de öyle.
Bu da güzel.
İnek olmasına rağmen dana gibi, boğa gibi.
Ha şu da öyle.
Vay maşallah. Ya bunlar işte orijinal ırklar galiba.
Evet.
Ben diyor orijinalim niye bağırıyor? Melezler biraz daha ufak böyle.
Şu gelen de bak sadece kafası gözüken göbekli de erken bızağlayacak bir angusumuz.
Biraz daha mı? Ha. Şu mu?
Ha, geliyor ya.
Şu.
Şu şu sarının yanındaki.
Arkadaki mi? Ha, ya bunlar çok erken ergenliğe geliyorlar.
Bir buçuk iki yaşında hayvan ya.
Danayı da işlerinden ayıramıyoruz. Şuna bak. iki yaşında doğum yapacak. Belki on iki on dört aylıkken boğaya geliyorlar bunlar.
Belki daha erken ya.
Yok canım.
Şöyle görmüyor ama hayvan şu kadar.
<laughs> Buna nasıl bir çözüm bulabiliriz? Uzman doktorumuz.
Abi onu işte ayırmak lazım hayvandan.
Danayı mı? Sürekli ayır sal, ayır sal. Sürü yönetimi böyle mi olur abi?
Yani ya değil, olmaz.
Hayır, senin dediğin gibi mi olur?
Ha. Daha güzel de olur bence.
Daha güzel de olur.
Başka bir yerden inek daha çıktı, bunlar karışmasın diye bak şimdi.
Aman ha, seyirt.
Giden çevirek sen de arkayı topla gel.
Ben de arkayı toplayan gelen. Yoksa valla sıkıntı yaşarız. Evet abi, videoyu devam edeceğiz yem dökerken. Şimdilik şu hayvan kaosunu önlemek adına videoya kısa bir ara. Evet abi.
Evet değerli takipçilerimiz, hayvanlarımızı suladık geldik.
Sendeyiz.
Şimdi yerlerini kapattık. Kapatırken de açık hayvanlarla falan karıştı, uğraştık.
Evet abi.
Şimdi yanımızda tospik var. Onu sevdik.
Sevdik mi?
Doğuracak hayvan oldu. Onu doğumhaneye kapattık.
Her gün ilgini sevgini gösterir misin hayvanlara?
Göstermiyor ya, çok tatlı hayvan. Koşamıyor da şöyle tım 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 gidiyor.
Ağzını da tam kapatamıyor, dil dışarıda kalıyor.
<laughs> Ya.
Burası doğumhanemiz mi?
Burası doğumhanemiz.
Evet, temiz, kuru, serin.
Tabi donluğa var. Don olduğundan çıktığı gibi donuyor.
Altlığa temizlenmiyor. <laughs> Çıktığı gibi mi?
Çıktığı gibi donuyor.
Yere donuk bir şekilde taş gibi takırt diye mi düşüyor?
Bilmiyorum galiba gıdasını da yani yerde bir dakika durdu mu donmaya başlıyor. O yüzden şimdi temizlenmesi bir...
Çok tehlikeli. Don da nasıl don? Mermer gaza gibi değil mi?
Nasıl mermer ya?
Temizlemeye kalksan mermer gaza gibi.
Ha, tabii ya, hiltiyle girmek lazım.
<laughs> Hiltiyle temizlemek lazım.
Motorla falan aa,
De bugünden sonra açacak gibi açık.
açacak galiba, açık erimeye başladı.
Gündüzleri eksinin üstüne çıkacak. Dört gündür gece gündüz eksi. Ge- sabah eksi on, akşam eksi on altı.
<laughs> Ya dışarı çıkmaya korkuyorduk.
Ya vallahi nasıldı her şeyle. Aynen öyle. Yaşam, yaşam sadece hayvanlarla bizden ibaretti.
Değişik bir soğuk var.
Her şey donuk.
<laughs> Ya.
Toprak, bitkiler, canlılar, sular, helezonlar.
Hele sonra. Bunu da bugün şükür açtık.
Çok şükür ya.
Altına ocak yaktık.
Bir kırmızı kırmızı kurdeleyle açılışını yapam galiba.
Tepesinden su bastık. Yapam. Bunu bir gün yapalım.
Bu dikkat edin. Ee, hayvan temizleme, hayvan gübresi helezonunuz varsa abi, bunu güneş görünce ısınabilecek bir yerde olması lazım. Şimdi güneş doğuyor, bizim üstünde ister istemez motor korumak için saçak var. Hiç güneş görmüyor.
Gece oldu donuverdi miydi? Bu daha bir haftaya anca çözülüyor. Altında pürmüz yaktık. Ben en son gali içine karayağı döküp çakmağı çakıverecektim.
Evet. Ateş atacak ya ejderha gibi.
İçinden böyle ondan sonra döndürünce gübreyi çekince sönerdi diye düşündüm. De ona gerek kalmadı çok şükür.
Ona gerek kalmadı. Yer dıştan ısınınca içindeki açık tezekler de yanmış.
Evet, koyverdi abi. Yanmış mı? Bayağı kuvvetli miydi ateş?
Ben vardığımda dumanlar çıkıyordu.
Evet.
Bastı. Tır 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 çalıştı.
Oh ha şöyle.
Bundan sonra koyuverdim galiba.
Evet abi.
Evet. Buzağımız da emiyor.
Emiyor mu abi?
Emiyor. Kapkara gözükmez zaten.
Gözükmüyor öyle. Anası görünüyor sadece. Şöyle yakın plan çekemem.
Hadi ya.
Ha, şimdi göründü abi.
Ha. Emcen diye çabalıyor.
Doydu mu ki gari? Bu niye emmiyor?
Doğru.
Sütten kesti mi ki kendini?
Bunu <laughs> bilmiyorum ki.
Öyle bir prensipli hayvan mıdır sence?
Ha?
Galiba ben iki buçuk üç aylık oldum abi.
Değil oğlum.
<clears throat> Sütten kesen kendim ağır ağır diye böyle.
<laughs> Değil.
Erken olgunlaşma göstermiş midir değil mi?
Bu uysallıktan da anası bunun yanına vardır. Öyle emerdir.
He.
Kendisi gidip anasını seçmezdir bu.
<laughs> Allah Allah.
Ne bileyim öyle duruyor. Şuna baksan ya.
Evet abi.
Değişik bir hayvan.
Güzel. Hayvanlarımıza maşallah demeyi unutmayalım abi.
Unutmuyorum abi.
Maşallah.
Yorumları beğeni atmayı unutmuyorum abi.
Yani şu maşallah hem nazar ermemesi için istiyorum. Hem de kanalın etkileşimi bu ara bir ara düştü. Bu beni biraz üzüyor. Abi beğeni. Bak şu ya. Ücretsiz tamamen. Videoya girdin, izliyorsun şu.
Like.
Bastın. Altına nokta dahi olsa yorum. Mesela maşallah yazabilirsiniz. Güzel bir yorum. Ve izleme, izlerken de bir videonun şöyle altında bir tane kırmızı kutu vardır. Burada abone ol yazıyordur. Bakın oraya, abone olundu yazıyorsa bir şey yapmanıza gerek yok. Abone ol yazıyorsa ona tıklamanız lazım. Böyle tıklayacağız.
Sert basit'te.
Sert. Böyle bir cümle alem bir duysun ben aboneyim gibisinden tak diye bir abone olun.
<laughs> Ah, tak diye.
Yani destek bizim videoları devam ettirebilmemiz için, bizim motivasyonumuz için ve tamamen ücretsiz. Sizden hiçbir beklentimiz, karşılığımız yok bunun karşılığında. Söylediğim gibi sadece bizim abone sayımızın artması ve motivasyonumuzu geliştirmemiz için böyle bir şeyler gerekli abi.
Gerek. Çok gerek.
Dikkat ediveren bunlara.
Edem abi.
Edenlere, takip edenlere, arayanlara, soranlara, ilgilenenlere çok teşekkür ederiz. Abi abone olmadan izleyenler de abone olur da izleyiverse vay canına yandımın tadından inmez galiba bundan sonra.
Hadi gari.
Hadi bakalım. O zaman biz gidelim.
Biz gidelim gari.
Şöyle batarken ufuktan.
Güneşin.
Nasıldır o? Ba- batarken ufuktan akşam güneşi.
Batarken <clears throat> ufuktan güneşin.
Ahmet kafayı karıştırdık.
Akşam güneşi ya kafayı karıştırıyor.
Ya da şöyle diyeyim. Batarken ardından güneş tepelerin, veda vakti geldi teletabilerin. <laughs> Biz teletabi olabilir miyiz?
Olabilir.
Teletabilik var mı acık bizde?
Yok bizim güneşimiz yok doğru.
Nasıl?
Var mı?
Aha ya bu ne?
Ya onda bebek doğuyor ya.
Tamam bu da iyi.
Görev veriyor bize kim? <laughs> Babam olur.
<laughs>
Bu güneş doğdu mu görev vere.
Görevli mi? O acık korku filmi olur. Teletabilerin dışına çıkar kardeşim. Zorlu görevler. Yapamazsanız işte <laughs> cezanız şu. Squid Game gibi falan. <laughs> <laughs> Sen çok politik bir adamsın. Bak sen çok politik bir adamsın.
<laughs>
Bütün cevapların, hareketlerin, mimiklerin çok politik.
Artık yani.
Sen, sen. Evet abi. Biz gidiyoruz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Sağlıklı günler.